Rahatla ve otur ve gülmeye hazır ol. Çünkü yeni Multi Do Challenge başlıyor.
Uh-oh!
Bu acı biber.
Oh.
Monica, sen de bari çok büyük değil.
La, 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 No!
Yapacak bir şey yok. Bu acı şeyi içmeliyim. Acı challenge. Kafam şişti resmen. Şimdi benim sıram.
Come on! No. Oh, man!
Çok acı ya. Çabuk, yardıma ihtiyacım var lütfen. Süt tam gereken. Daha iyi oldum. Kızlar, belki ben yapmasam da olur.
Oh my God!
Hayır Lily, içeceğini iç. İtfaiyeyi çağırın.
Aha.
Merak etme Lily, onlarsız da yapabiliriz. Teşekkürler. Ama biraz soğuk oldu. Çok küçük Huba Buba. Bu adil değil bence. Makasa kesinlikle ihtiyacım olmayacak.
Awesome!
Ama sakız yine de çok güzel. Ve güzelce ağzıma sığıyor. Ya bende ne kadar büyük balon olduğunu şimdiden anlıyorum. Makaslar tam isabet oldu. Çok güzel.
Aha.
Lily, sana bir tane dilim daha gerekiyor. Neler oluyor? Ya patlayacağım şimdi.
Oh my God!
Sakız bomba gibi resmen. Gel bana tatlım. Ne? Hayır ama bana gel söyledim.
Okay, here we go.
Ha, buradasın işte.
Oh no!
Merhaba kızlar.
Oh no!
Bir parça keselim.
Gerçekten fazlaydı. Böyle daha iyi.
Oh,
Çok güzel ya. Monica nereye? Meydan okuma bitmedi hala. E bununla ne yapacağız? Anladım galiba. Aa, jelibon. Sadece birazcık büyütmeliyiz. Böyle daha iyi.
Awesome!
Baksanıza, yiyebilecek yüz maskesi. Ve daha güzel olduğuma göre şimdi yemek yiyebilirim.
Hello.
Çok rahat ve çok leziz. Acaba bende ne var? Ağır bir şey ya.
What?
Endişelenmeyin, ben iyiyim.
Oh.
Ne büyük ama. Marmelatlı kokteyl zamanı. Çok ferahlatıcı. Bu da son olarak. Dikkat! Hepiniz hazır olun. Jelibon patlaması. Bence şunu hak ettim. Çok güzel ya. Duramıyorum resmen.
What? What?
Ya neden en küçük porsiyon bende? Ama ben hepinizden şanslıyım. Ya bal da çok az.
Awesome!
Ama bu çok güzel.
Şimdi ben de deneyeceğim. Bal ekleyelim. Çok tatlı ya. Resmen parmaklarını yersin. Yavaş ol ya, gerçekten yiyeceksin onları. Ya bir sürü bal kaldı.
Oh my God!
Son damlasına kadar yiyeceğim. Galiba biraz kirlendim. Bir saniye. Böyle daha iyi mi? Ya şimdi? Evet, bence şimdi çok iyi. Şimdi yemek sırası bende. Lily, yardım edebilir misin? Seve seve Monica. Ağzını iyice aç. Böyle daha iyi. Çok sağ ol. Ne var burada? Çikolatalı pırlanta.
Yes!
Bir fikrim var. Şimdi bir daha açalım.
Whoa!
Ya galiba kötü fikirdi.
Uh-oh!
Uh-huh.
Ne kadar leziz.
Yes!
Okay.
Şimdi ben.
Oh.
Yes! Come on!
Çok lezzetli.
I love you.
Bence bana takı gerekiyor. İşte böyle daha güzel. Ve her an yemek yiyebilirim.
Oh my God!
Mm. Mm. Hmm.
Bence Wendy'de fazladan çikolata var. Adaleti sağlamalıyım.
Oh no!
Pırlantam nerede? Hiç kimse benden çikolata çalamaz. Geriye gel Lili.
Oh no!
Ağızda eriyor resmen. Bu tavuktan nuggetsler.
Yes! Oh, really?
Yine ben şanssızım. Bence sosla daha güzel olacak.
Mm.
Haklıydım, çok leziz. Bir parça deneyelim.
Okay, here we go.
Monica sosla dene.
Aha.
Yes!
Seve seve.
Aha.
Ne kadar leziz.
Mm.
Biraz daha alabilir miyim? Ne kadar istersin Monica.
Oh my goodness.
Benim için sos kalmadı mı?
Oh.
Sosum herkese yetecek.
Hey!
Yes!
Galiba biraz abarttın Lily.
Oh no!
What?
Ama bu yine de leziz. Ya kız deli gibi acıkmış.
Oh my God!
Umarım bizi bari yemez.
What?
Mm.
Oh no!
Küflü peynirden nefret ederim.
You.
Onun yüzünden nefes alamıyorum.
P U.
Oh, really?
Ne iğrenç.
No!
You.
La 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 la!
Bir şeyler yapmalıyız.
What?
Ne kötü bir peynir.
Come on! What?
Hey. Okay.
Of, yemek zorunda kaldım. İnanılmaz iğrenç.
Oh
Bunu yemek istemiyorum.
What?
Okay, here we go!
Çok kötü ya. Kokusu da berbat. Bu kokudan kafam ağrıdı. Ben de birazcık tadayım. Vay be, birazcık demişti. Galiba Mary peynirden delirdi. Kız fareye döndü. Gerçek bir kediye ihtiyacımız olacak.
Cool!
I love you.
En sevdiğim öğretmenim için çikolata. Çok sevinecek. Bayan Green elmaları çok seviyor. Onun için hoş bir sürpriz olsun. Oo, vay canına. Çikolata ve elma. Harika.
Ah.
Teşekkürler çocuklar. Afiyet olsun. Biz çok mutluyuz. Uzun zamandır öğretmene şaka yapmadım. Sanırım zamanı geldi. Düğme. Eski ama güzel şaka. Evet, doğrudan sandalyeye. Tepkisini çekelim.
Ay oy. Evet. Çok komik. Paylaşalım şunu. Ups, geliyor. Saklıyorum, saklıyorum. Andy. Ben yapmadım. Alın.
Hmm.
Şüpheli. Alın, elma seviyorsunuz. Ne güzel solucan. Evet, işe yaradı. Jelibon. Hmm. Aferin. Sen de. Şimdi bunları çizeceğiz. Telefon. Bir dakikaya geliyorum. Evet. Harika. Süper. Şimdi olacak. İşte böyle. Bunlar alnına. Ne kadar tatlı. Güzel. Evet, şimdi bana yapıştır. Sana çok yakışıyor. Er sen de. Hayır. Sen ebesin. Ah, yakalayacağım. Hayır, Andy, el sende. Tamam, tamam. Tam isabet. Sinüs x fonksiyonu. Ay, telefon. Bir dakika bekleyin. Andy, gözlük tak. Kelebeği düzelt. Annesi onu giydiriyor. Evet, ana kuzusu. Burayı düzelt. Tırnaklarını yeme. Şimdi tarak. Anne hadi ama. Benim akıllı oğlum, iyi şanslar. Hayır. Ee, hayır, üf. Çantan? Korkunç, ne utanç verici. Merhaba tatlım. Merhaba. Dur, bir saniye.
Hmm.
Ne oldu? Bu.
Yes.
Yo, hayır, fu, burada yapmayın şunu. Başka bir yerde öpüşün.
Tahtaya çıkacak. Ben. Ben yapabilir miyim? Hayır. Ben, ben. Ben daha uzunum. Ben de yapabilirim. Andy mi, Kate mi? Ne olur, ne olur. Hayır, hayır. Ben tahtaya çıkacağım. Hayır, ben. Önce ben kaldırdım. Ben daha yukarıya. Çocuklar durun. Durun, durun. Mola verin. Durun. Herkes için yeterli soru var. Peki, kim cevap verecek? Ben değil. Ben de yokum. Kimi çağıralım? Anneciğim. Yokum şurada. Ah. Yani Kate? Hayır, Andy. Evet, Andy.
Huh?
Tahtaya doğru hemen. Sen ne gülüyorsun?
Hmm. Ah.
Küçük prensesler ayıcıklarla çay partisi yapıyorlar. Hmm, ne kadar güzel. Çok iyi.
Ah.
Harika. Ayıcık neden içmiyorsun?
Ah.
Al, al. Beyaz ayı da istiyor.
Ah.
Ne eğlenceli. İşte pasta geliyor. Teşekkürler. Yiyin kızlar.
Wow.
Leziz. Süper. Nefis. Çok acıktım. Korkunç.
Hmm.
Cips.
Hmm.
Boş ya. Çikolatayı da birisi yemiş. Kola bitiyor. Çok sıkıcı burası. Sayfamda yine ne var? Burada pek yapacak bir şey yok. Vay canına. Yemek. Harika. Siz ne yapıyorsunuz? O benim pizzam.
Mm. Ah. Hmm.
Neden böyle izliyorlar? Aa, hayır. Hayır. Olamaz ya. Hmm.
Mm.
Tut şunu. Nereye gidiyor? Korkunç.